Geçenlerde bu sütunlardan ilimizin güneyindeki ilçelerimizden Harmancık'taki ağaç kesim tepkisini dile getirmiştik. Meğer, hem o bölgedeki Keles, Orhaneli, Büyükorhan, hem de Mustafa Kemal Paşa, Karacabey, Gemlik ve benzeri gibi diğer çok nüfuslu ilçelerimizden de benzer ormanlardan da ağaç kesim itirazları gelmeye devam ediyor. Mail kutumuza ve buna ilişkin haber paylaşımlarını altındaki yorumlar yürek sızlatıyor. Fotoğraf ve görüntüleri Harmancık Taki Delicegüney Mahalle Muhtarı Adem Güleç göndermiş. Düz kesim yapılmış ve güya ağaçlandırılmış bölgelerin görüntüsü içler acısı. Gençleştirme adıyla düz kesim yapılan bölgelerin yeniden yeşil örtüye bürünmesi ve orman hüviyeti kazanması için birkaç nesil geçmesi gerekiyor. Çevreciler genelde madenler için kesilecek kimi bölge ormanları için ayağa kalkıyor. Oysa, Bursa'nın ilçelerinde bizzat devlet eliyle, Orman Bölge Müdürlüğü, İşletme Müdürlükleri ve şeflikleri marifetiyle dev alanlar düz kesimle kıraçlaştırılıyor. Buralara her ne kadar yeni dikimler olsa da yeterli bakım yapılamadığı için fidanların büyümesi, gelişmesi uzun yıllar alıyor, hatta Delice Güney'den gelen görüntüler de olduğu gibi kuruyup, tutmuyor, kesim alanları da halk deyimiyle kel ve kıraç kalıyor. Orman Bölge Müdürlüğü'nün Bursa'dan daha çok orman envali üretimi için yaptırdığı o kesimler frenlenmeli. Bölge insanın ormanı koruma adına yaptığı itirazlar dikkate alınmalı. Elbette, yangınla kaybedilmiş alanlar, değerli cevher çıkarımı, yangın yolu açımı ve seyrekleştirme için zorunlu kesimler olacaktır. Fakat, Bursa'nın ilçelerindeki düz orman kesimleri artık çığırından çıkmış durumda. Bakanlık, valilik bu olaya el atmalı. Sanatçı Evgin'den yüzüncü Yıl Marşı. Önceki akşam Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu. N D A ünlü sanatçı Erol Evgin'in konseri vardı. Yılların eskitemediği sanatçılarımızdan Evgin'i biz de dinleme fırsatı bulduk. Bursalılar I N yoğun ilgi gösterdiği ve doldurduğu Açık Hava Tiyatrosu'nda Evgin'in bir de sürprizi oldu. Kendisi ve orkestrası tarafından hazırlanan Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü için bestelenmiş marş büyük alkış topladı. Yüzyıllık birlik, beraberlik, kardeşlik ve gelişmişlik temalı marşın sözleri de topluma hoşgörü mesajları veriyor. Bursalılar, Evgin'in seslendirdiği yüzüncü yıl marşını ayakta alkışlarıyla dinlediler. Birbirinden değerli şarkıları ve geceye kattığı esprileriyle Evgin konseri Bursa Festivali ni aratmayacak anlara da sahne oldu. Hemşerilerimizin de zaman zaman eşlik ettiği şarkılar için Evgin'den de Bursalılara övgüler yağdı. Şarkılarını seyirciyle birlikte seslendiren Evgin, dünyanın en iyi korosu Bursa Korosu, diyerek de kendisini izlemeye, dinlemeye gelenlere jest yaptı. Evgin, konserin son bölümünde, kimseyi ötekileştirmeme ve ayrıştırmama mesajları verirken, konser ve festivallerin de iptal edilmemesi çağrısında bulundu. Bursalıların Ekim ayının bu son sıcak günlerinde keyifli bir konser gecesi yaşadıklarını söyleyebiliriz.
B A L G Ö Ç'ün kültür elçileri İspanya'yı gezdi. Balkan coğrafyası bize atalarımızın bıraktığı evladı Fatihan olarak biliniyor. Oradan ülkemize göçmüşlerin Bursa'da kurduğu S T K'lardan en büyüğü olan B A L G Ö Ç zaman zaman üyelerini hem atalarının yaşadığı bu coğrafya hem de Avrupa'ya gönderiyor. B A L G Ö Ç Ün üyelerine dönük bu tür programların Genel Başkan Emin Balkan'ın göreve gelmesiyle daha da arttığını görüyoruz. Doğup büyütülen ata topraklarıyla birlikte Avrupa içlerine, hatta Umre ziyareti için Suudi Arabistan'a da programlar yapıldığını görüyoruz. Ufuk açıcı kültür turlarının devam etmeli. Hem Türkiye, hem de Balkan coğrafyasındaki varlıklarıyla güçlü bir topluluk olan B A L G Ö Ç'ün bu vesileyle kültürel bağları da sağlam tuttuğunu görüyoruz.